Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa ala'l zalimin. Ves salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a, salatımız, selamımız, sevgimiz, muhabbetimiz, iki cihan güneşi, alemlere rahmet olarak gönderilen Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, ailesine ve bütün peygamberlere, mümin ve müminatlara olsun inşallah Teala. Konumuz anjiyo yaptırmak orucu bozar mı? El cevap. Anjiyografi gerekse anjiyoplasti operasyonlarında yemek ve içmek anlamı bulunmadığı için anjiyo yaptırmak orucu bozmaz.